Herkese merhaba sevgili takipçilerim, değerli dostlarım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili aslan burçları. Bakalım kartlarımızın size mesajı nedir? sekiz ve otuz bir Ağustos arası güncel enerjide ee, sizi bekleyen, almanız gereken mesajlar hangi yönde olacak? Ben bunun adına size rehberlik edeceğim. Biliyorsunuz ki sekiz Ağustos'ta sizin burcunuzda, burcunuzda gerçekleşecek olan bir yeni ay var. Bu yeni ay en çok sizi etkileyecek. Bakalım kartlarımızın peki mesajı ne yönde olacak size? Bilmeniz gerekenler nedir? Benden almanız, duymanız gerekenler nedir? Bu konuda size yardımcı olacağım sevgili aslan burçları. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen kartlarımı açalım. Öncelikle bir güncel enerji durumunuzu okuyacağım arkadaşlar. Bakalım güncel enerjiler nedir? Bilmene, bilmeniz gerekenler nedir? Bir de melek kartı alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar güncel enerji durumumuzda bir şeyi, yani bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor sevgili aslan burçları. Yani tek taraflı bakmayın bir olaya. Karşı, biraz empati yapın. Karşı taraf, e, karşı tarafı çok zorlayacak bir enerji durumuna girmiş olabilirsiniz. Zorlayıcı durumlar yaşıyor olabilirsiniz ama sizin bilmediğiniz tek bir nokta var ki gizli lütuflar sizi beklemekte enerjisel olarak. Bol bol dua okuyun, meditasyon yapın sevgili dostlarım. Ee, bu arada sesi alabiliyor musunuz arkadaşlar? Yani Kıbrıs'ta yaşıyorum ben fakat e, burası biraz hareketlendi. Ben videoya başlar başlamaz hareketlenmeye başladı. Ben de anlam veremiyorum. Büyük ihtimalle sizin hayatınızda da böyle çok büyük hareketlenmeler, yeni ay size böyle gümbür gümbür gelecekmiş gibi hissettirdi bana şu anda.
Evet, sesimi alabiliyorsanız devam edeceğim. Hiç kesmeyeceğim ben burayı arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi güncel enerjinizi tekrar ediyorum. Gizli lütuflar var sevgili dostlarım. Yani hiç beklemediğiniz yerden e, hayal ettiğiniz her ne varsa bu Ağustos ayında ulaşmanız mümkün. Fakat, fakat diyorum, çok fazla içsel çatışma yaşaya, yaşıyor olabilirsiniz ya da yaşayacak olabilirsiniz. Artık keskin kararlar verme zamanınız gelmiş. Şimdi burada e, istemediğiniz bir ortamda bulunma durumunuz da söz konusu arkadaşlar. Yani kaçıp gitme isteği, uzaklaşma isteği bu gündeme gelecek. Ama nihayetinde Ağustos ayının sonlarına doğru bir rahatlama durumu söz konusu. Hem maddi hem manevi. Şimdi burada içsel çatışma yaşatacak durumlar şu size. Sizinle ilgili saklanan durumlar var, bilinmesi istenmeyen durumlar var ve siz bunun farkındasınız büyük ihtimalle. Birçoğumuz e, bunun farkında olmakla beraber sürekli çatışma içerisine giriyor olabilirsiniz, girecek olabilirsiniz Ağustos ayında. Evet, bayağı bir coştu yalnız arkadaşlar. Biliyorum çünkü dışarıdaki ses size daha fazla yansıyor. Benim sesimden daha çok fazla dışarıdaki sesi alabiliyorsunuz. Kesmeyeceğim diyorum. İnat ediyorum. Birazdan e, sakinleşecek diyorum. Evet. Şimdi şöyle bir durum da var sevgili dostlarım. Yani artık bir şeyleri geride bırakma zamanınız gelmiş siz sevgili aslan burçlarını. Ee, her ne kadar bu durum size biraz öfkelendirse de ne yapmanız gerektiğini bilmeseniz de Ağustos ayında artık bunun kararını vereceksiniz. Yani üzerinizdeki, omuzlarınızdaki yükü böyle bir atıp oh be dedirtecek durumla karşı karşıya geleceksiniz Ağustos ayının sonunda. Ama büyük bir değişim var arkadaşlar. Şimdi burada evet anne olma isteyen aslan burçlarımız varsa dişil enerjiler için anne olma ihtimali çok yüksek. Yani bir bebek bekliyorsanız ee, bir bebek haberi, bir bebek müjdesi alma ihtimaliniz çok yüksek. Bunu söyleyebilirim. Evet. Başka ne söyleyebiliriz? Ne hissettiriyor bana? Arkadaşlar Aslan Burcu için söylüyorum. Deniz aşırı bir yolunuz olduğunu görüyorum. Ee, bir yerden bir yere gidiş, seyahat durumunuz e, gündeme gelecek. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Birçok aslan burçlarımızda sağlığına dikkat edelim. Sağlık açısından hayır, ciddi bir sıkıntı öngörmüyorum. Sadece sağlıktan şunu e, bahsetmek istiyorum. Kilo almaya müsait olma ihtimaliniz çok yüksek. Yediğinize içtiğinize dikkat edin aslan burçları. Yoksa şişkoluğa doğru adım atabilirsiniz.
Bunu da söylemek istedim. Yeni bir dünya. Evet, sizin istediğiniz tek şey, evet, yeni bir dünya. Aslında bilmiyorsunuz ki. Bol bol dua ediyorsunuz bunun için, meditasyon yapıyorsunuz ve o hak ettiğiniz dünyayı e, elde edeceğinizi. Tabii ki bunun için okumak istiyorum arkadaşlar. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyor. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Ve sen bunu hak ettin diyor. Daha ne desin sevgili dostlarım. Evet sevgili aslan burçları, videomu e, yarıda kesmedim, beklettim ama bu sesten dolayı da size özür diliyorum. Gerçekten büyük ihtimalle <laughs> yeni ayın size mesajı bu. Geliyor fakat gümbür gümbür geliyor. Peki ne diyelim? Bu sefer böyle olsun. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.